Herkese merhaba. Bugün sizlerle Osmanlı tarihinde eşi benzeri pek görülmemiş bir hikayeyi, gücünün zirvesindeyken her şeyi elinin tersiyle iten bir sultanın hikayesini konuşacağız. II. Murat. Onu sadece bir fatih olarak değil, aynı zamanda tahtı kendi isteğiyle terk eden, tarihin en ilginç hükümdarlarından biri olarak tanıyacağız.
Ve konuya tam da bu kışkırtıcı soruyla dalıyoruz. Yani bir sultan, bir imparatorluğun tek hakimi, tahtını öylece bırakıp gidebilir mi? Çünkü bu soru II. Murad'ın o eşsiz hikayesinin tam merkezinde yer alıyor. Bir insan neden zirvedeyken her şeyi geride bırakmak istesin ki?
Gelin, hikayenin en başına gidelim, İsteksiz Sultan dönemine. II. Murad'ı anlamak için bilmemiz gereken ilk şey belki de bu. Aslında o tahtı hiçbir zaman canı gönülden istemedi. İşte bu isteksizlik, onun saltanatı boyunca vereceği her kararı ve yaşayacağı her iç çatışmayı derinden etkileyecekti.
Şöyle bir hayal edin, 17 yaşındasınız ve koskoca bir imparatorluğun bütün sorumluluğu bir anda omuzlarınıza biniyor. Burada kişisel bir hırstan çok ağır bir görev bilinci var, değil mi? İşte bu durum onu en başından beri diğer sultanlardan çok farklı bir yere koyuyor.
Ve tahta geçer geçmez kendini inanılmaz bir kaosun içinde buluyor. İşte bu döneme boşuna ateşten gömlek demiyoruz. Gerçekten de liderlerinin en zorlu sınavlardan geçtiği yıllar bunlar. Bakın şu tabloya bir göz atalım. Karşılaştığı durumu ne kadar net özetliyor, değil mi? Dört bir yandan adeta sıkıştırılmış durumda. Batı'da Haçlılar kapıya dayanmış, Doğu'da beylikler sürekli sorun çıkarıyor, Bizans'ın entrikaları zaten hiç bitmiyor, bir de üstüne belki de en tehlikelisi, amcası olduğunu iddia eden Düzmece Mustafa isyanı var. Yani saltanatı resmen bir hayatta kalma mücadelesiyle başlıyor.
Ama işte II. Murad'ın farkı da burada ortaya çıkıyor. Bütün bu kaosa rağmen öyle bir yönetim sergiliyor ki hem iktidarını sağlamlaştırıyor hem de Balkanlarda Osmanlı topraklarını genişletmeyi başarıyor. Bu gerçekten inanılmaz bir yetenek göstergesi. Ve şimdi geliyoruz hikayenin en akıl almaz, en şaşırtıcı kısmına. Büyük feragat. Yani imparatorluğu zirveye taşımış bir sultanın bir anda her şeyi bırakma kararı. Bu Osmanlı tarihinde o güne kadar ne duyulmuş ne de görülmüş bir şeydi.
Şu zaman çizelgesi o çalkantılı dönemi gözümüzde canlandırmak için çok faydalı. Özellikle 1444 yılına bir bakın. Sadece birkaç ay içinde neler oluyor? Önce bir barış anlaşması imzalanıyor, hemen ardından tahttan çekiliyor. Her şey o kadar hızlı gelişiyor ki.
İşte bu tablo 2. Murad'ın iç dünyasında yaşadığı o devasa ikilemi çok güzel özetliyor. Bir yanda tahtın getirdiği o bitmek bilmeyen savaşlar, siyasi entrikalar, o ağır yük, diğer yanda ise ruhunun aradığı o manevi huzur, o sakin, barış dolu hayat. Bu onun en büyük mücadelesiydi ve sonunda kalbinin sesini dinleyip o hayalini seçti.
İşte bu sözler her şeyi anlatıyor aslında. İmparatorluğu kendi rızamla bıraktım, artık oğlum sultan olsun. Bu kadar net, bu kadar kesin. O dönem için ne kadar sarsıcı bir karar olduğunu düşünebiliyor musunuz? Bir imparatorun ben artık oynamıyorum demesi gibi bir şey bu. Ama sanmayın ki hikaye burada bitti. Tam tersi, asıl macera belki de şimdi başlıyor. Bakalım emekli sultanımızı o huzurlu hayatından koparıp tekrar sahneye dönmeye iten olaylar neymiş?
II. Murat çekilince olanlar oluyor tabii. Düşünün, tahta henüz bir çocuk var. Bu otorite boşluğunu gören Yeniçeriler hemen isyan ediyor. Avrupalı güçler de fırsat bu fırsat deyip imzaladıkları anlaşmayı yırtıp atıyor ve yeni bir Haçlı seferi başlatıyorlar. Yani ülke bir anda ateş çemberinin içinde kalıyor.
İşte bu tehlike karşısında geri dönmek zorunda kalıyor. Ve döndüğünde bu yeni Haçlı tehdidine karşı koymak için inanılmaz bir hızla bir ordu topluyor. Bakın, rakam 40 bin. Dağılmış, morali bozulmuş bir orduyu tecrübesiyle, karizmasıyla çok kısa bir sürede yeniden ayağa kaldırıyor.
Ama karşılarındaki güç gerçekten çok daha büyük. Yaklaşık 60 bin kişilik son derece donanımlı ve moralli bir Haçlı ordusu var. Yani sadece sayısal bir dezavantaj yok, aynı zamanda psikolojik bir savaş da var. İşte bu Varna Savaşı, 2. Murad'ın askeri dehasının ve liderliğinin en büyük sınavı olacaktı.
Ve Varna'da kazanılan o zafer, işte o zafer her şeyi değiştiriyor. Bu sıradan bir meydan muharebesi değil. Bu zafer, 2. Murad'ın saltanatının zirvesi olduğu gibi Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini de önümüzdeki yüzyıllar boyunca perçinleyen bir mühür aslında.
Peki, 2. Murad'ı sadece askeri zaferleriyle mi hatırlamalıyız? Kesinlikle hayır. Şimdi gelin onun bıraktığı diğer mirasa, yani bir fatihin babası olarak, bir sanat hamisi olarak yaptıklarına bakalım.
Bakın, o sadece bir savaşçı değildi, çok daha fazlasıydı. Sanata, şiire, mimariye ne kadar önem verdiğini görüyoruz. Edirne'de, Bursa'da muhteşem camiler, köprüler inşa ettirdi. Şairleri, alimleri sarayından eksik etmedi. Ve tabii ki en önemlisi oğlu, geleceğin Fatihi Şehzade Mehmet'in eğitimiyle bizzat yakından ilgilendi. Onun için bir şeyler inşa etmek en az fethetmek kadar değerliydi.
Halkı ve devlet erkanı tarafından ona verilen şu unvana bir bakın, Koca Murat. Bu sadece yaşlı Murat demek değil. Buradaki koca kelimesi onun bilgeliğini, tecrübesini, o ulu duruşunu ifade eden derin bir saygı ifadesi aslında.
Sonuç olarak onun mirasını belki de en iyi bu cümle özetliyor. O, oğlu Fatih Sultan Mehmet'in üzerine koskoca bir imparatorluk inşa edeceği o sağlam temelleri attı. Her şey onun attığı adımlarla başladı.
Ve bitirirken aklımızda şu soruyla ayrılalım. Bir hükümdarın en büyük mirası nedir? Kazandığı savaşlar mı, yoksa inşa ettiği, kendisinden sonrakilere bıraktığı gelecek mi? İkinci Murad'ın hikayesi bize güç, görev ve insanın kendi içindeki o arzuları arasındaki o ince çizgi hakkında çok şey düşündürüyor. Bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.